Alpay! Alpay aç! Aç dedim Alpay!
Anne! Anne! Anne!
Seyit Halim!
Anne!
Seyit Halim! Anne burada. Yavrum annesinin bir tanesi kuzum korkma buradayım aç kapıyı. Aç bir tanem kapıyı. Aç bebeğim.
Açılmıyor.
Oğlum kilitli mi? Çevir. Oğlum çevir. Kilidi çevir. Sen biliyorsun. Sen biliyorsun anahtarı.
Anne!
Seyit Halim. Yavrum yavrum. Tamam. Bitti, bitti, bitti. Bitti. Tamam hepsi bitti. Hepsi bitti. Hiç korkma. Hiç bırakır mıyım ben seni? Hiç bırakmam ben seni. Asla, hiçbir zaman bırakmam. Dur bakayım sana. Gel bu silelim bu yaşları. Gel bu silelim. Ama kuzum kabardı mı senin her yerin? Sana yumurta mı yedirdiler?
Bakayım. Sen bu yaş şeyle mi durdun yavrum? Utanma. Utanma, hiçbir şey olmaz. Hiç olur mu? Ben de yaptım küçükken ya. Abi de yapıyordu. Hiçbir şey olmaz. Şimdi değiştiririz, tamam mı? Sen çocuğu sök al, sonra bir başına koy evde. Ben bırakır mıyım sana yavrularımı? Bundan böyle hiç ayrılmayacağız Seyit Ali. Sen hiç korkma, oldu mu boncuğum? Bak şimdi eşyalarını alıp evimize gideceğiz. Abinle ablan da gelecek.